Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Batuhan. Bugün normalde bir video paylaştım. Crash Twinsanity'nin 11. bölümüne. Fakat bir yorum üzerine bu videoyu çekiyorum. Paçanga Böreği bize daha önceden o bizi uyarmıştı tabi. Ama biz de zaten bunu tahmin edebiliyorduk. Çünkü daha önceden biz de oynamıştık bu oyunu emülatör üzerinden. Ve yani daha doğrusu Berkay oynadı. O zaten böyle bir sıkıntı yaşandığını biliyordu. Onun söylediği, yani Paçanga Böreği arkadaşımızın söylediği şu PAL versiyon ve versiyon 1.00'ın Dingodile boss'undan sonra oyuna devam edip etmemesi sorunsalı. Onunla ilgili bir yorum atmış. İşte keşke devam etseydin, oyun devam ediyor mu etmiyor mu, çalışıyor mu çalışmıyor mu bir görseydik dedi. Demiş daha doğrusu. Onunla ilgili hemen dostum sana buradan göstereyim. <clears throat> Tabii, öleceğimi tahmin etmiştim burada. Evet. Burada şimdi birazdan oyun kilitlenecek. Aynen. Bu versiyon 1.00'da şu an gitti oyun. Tamamen kapandı. 1.00'da oyun tamamen böyle çöküyor. Dingodile boss'undan sonra. Dingodile. Evet, Dingodile demeyeceğim ona. Dingodile boss'undan sonra böyle oluyor. Fakat bu sorunu çözmek aslında basit. Şöyle yapacağız. Biz daha önceden PAL versiyonunu indirmiştik. Buradan bunu açacağız. CD'yi değiştir diyeceğiz. Bir hızlıca açalım. Buradan aynı noktaya tekrar gideceğim. Evet. Şimdi bunun çalışıp çalışmadığını göreceğiz. Evet, bu PAL versiyonu. Göründüğünüz üzere kapı falan da açık. Yani diğer level'a geçebilmek için her şey müsait. Ve oyunda herhangi bir sıkıntı yok. PAL versiyonunda bir sıkıntı çıkmıyor. Fakat versiyon 1.00'da bir sıkıntı var. Neden bilmiyorum. Muhtemelen Berkay onu daha ayrıntılı biliyordur. Yine Paçanga Böreği arkadaşa teşekkür ederim, bizi daha önceden uyardığı için. Sorun böyle dostum. Biz bunu bu şekilde çözüyoruz. Sen zaten aynı yöntem. En azından sen de görmüş oldun. Eğer siz de bir gün program PCSX2'yi yükleyip Crash Twinsanity oynayacaksanız PAL versiyonu indirir ve onunla yolunuza devam edersiniz. En azından bir deneyim oldu herkes adına. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.